Merhaba, yüksek ihtimalle beni tanımıyorsunuz bunu dinliyorsanız. Çok da önemli değil. Sadece kendime not düşmek istiyorum. Bugün 9 Temmuz, hemen kontrol edeyim. Bugün 9 Temmuz Çarşamba. Sıkıcı bir yaz günü, evet. Bu Neo Toprak'ın son paylaştığı sağlık hakkındaki video üzerine birkaç şey söylemek istedim. Hayatta en önemli, hem de en önemli şey sağlığınız. Belki de tek önemli şey. 1 milyon probleminiz olsun hayatınızda, yani sayısız probleminiz olsun, hiç önemli değil. Bir tek sağlık gittiğinde tek bir probleminiz kalıyor. Asla, asla başka hiçbir şeyin önemi kalmıyor. Ve tabii ölüm. Neo çok kısa bir süre önce, 4 gün önce ölüme çok yaklaştı. Biliyorsunuz bir kalp krizi geçirdi ve bundan sağ çıktı. Kendisine dediği üzere bunu sağlığına dikkat etmediği için yaşadı ve bu beni de çok etkiledi. Çünkü ölüm giderek yaklaşıyor ve bunun sinyallerini sürekli diğer insanlar yoluyla veriyor. Ben Mart ayında aynı sebepten kalp krizinde dedemi kaybettim. Kendisi geçirdiği kalp krizinde sağ çıkamadı. Yaşlılığına veya başka bir şeye vurmak istemiyorum. İlk kez o zaman ölümün bana bu kadar yaklaştığını derinden hissetmiştim. Zaten sınav senemdi. Sınava da çok yakın bir zamanda. Sınava çok az kalmıştı. Ve ben 2 hafta boyunca bir şeye çalışamamıştım. Sonra işte düşünceler. Bu kadar mısın? Bunun üstesinden gelemedin mi daha? Neden hala dersini çalışmıyorsun? Bunun üzerine çok stres yaptım. Zaten sınavım senin başından beri her tarafım stresti.
Bu yüzden dolayı da 1,5 senedir falan uyku sırasında yaklaşık 5-6 kez, evet 6 kez böbreklerim çok sancılı bir şekilde sıkışmaya başlamıştı. Uykumdan uyandırıyordu beni. Uyku sırasında yattığım yöndeki böbrekte çok sancılı ve sert bir biçimde sıkışma oluyordu. Sanki içe göçer gibi. Ve evet, uykumdan çok kolayca uyandırıyordu. Bunun için bir sağlık kuruluşuna başvurmak için önce sınav senesinin bitmesini bekledim. Neyse ki çok ciddi bir şey yokmuş. Ki tabii sınavdan çıkınca direkt hastaneye başvurmadım. Maalesef yine kafama dank etmesi için başka bir olayın yaşanmasını bekledim. Bunu bilinçli olarak yapmadım. Bunu sonradan fark ettim. O da Neon'un geçirdiği kalp krizi oldu. Ölümün gittikçe aşağıda yaklaştığını iyice hissettim ve ancak ondan sonra sağlığı ciddiye almaya başlayabildim. Gerçekten bu sorumluluğu hissetmeye başladım. Dün hastaneye randevu üzerine gittim. Muayeneden geçtim. Kan tahlili verildi, idrar tahlili verildi. Ve neyse ki hiç çok ciddi bir sorun yoktu. Herhangi bir hastalık belirtisi yoktu. Sadece D vitamini eksikliği vardı. O da sınav senesinde evde kaldığım için de. Yani ona vuruyorum. Bu şekilde sağlık sorununun düzeltilmesi veya teşhis edilmesi için kendimi beklettiğimden dolayı kötü hissediyorum. Bunu paylaşmak istedim. Bu şekilde. Yüksek ihtimalle doktorun da dediği gibi stresten kaynaklı olsa gerekti. Hem bu dedemin vefatı üzerine 2 hafta boyunca çalışamadıktan sonra, ders çalışamadıktan sonra hem sınava kadar hem sınavdan sonra Büyük bir vicdan azabı çökmüştü. Halbuki artık hiçbir şekilde kötü hissetmiyorum bu çalışmama durumu için. Tek kötü hissettiğim şey neden sağlığımı ciddiye almadım. Neden kendime daha çok dikkat etmedim. O şekilde canlar, sağlık gittiğinde, sağlığın ciddiyeti hissedildiğinde başka problemler hiçbir önem arz edemiyor doğal olarak. Çünkü ölümün yaklaştığını hissettiğinde her şey, herkes önemini kaybediyor. Sadece o an savaş ya da kaç oluyorsun. Savaşamazsın da, bunun farkındasın. Kaçamazsın. Ne yapacaksın? Bekleyeceksin. Sadece bekleyebilirsin ölümün gelmesini. Fakat ölümü etrafında hissettiğin zaman o artık bir şeyler yapmak için kafanda dank edebilir. Ben maalesef bunun için iki çok güzel insanın kötü şeyler geçirmesine şahit olmayı beklemiş bulundum. Dediğim gibi bu bilinçli değil de sonradan fark ettim. Neon'un da dediği gibi canlar, sağlık sizin sonradan kazanacağınız bir şey değil. Baştan itibaren her daim korumanız gereken bir şey. Ya da şu andan itibaren. O yüzden lütfen, bakın lütfen şunu anlayın. Sizin sağlığınızdan daha önemli hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Para bulunur. Atıyorum dostluklar tamam. Bir şekilde bulunur. Her türlü mesele hiç, hiç, hiç sorun değil. Her türlü mesele halledilir ama sağlık gittiği zaman, o hastane yatağında çürüdüğünüz zaman kafanıza sadece bana ne olacak sorusu gelecek. Başka hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şeyin bir önemi kalmayacak. Başta dedim ya, 1 milyon problemin olsun. Hiç, hiç dinlemez. Sağlık gittiği zaman tek bir problemi kalır. O yüzden lütfen, özellikle uyarıyorum. Sigara, alkol, uyuşturucu, bu tür şeylerle aranıza bir uçurum koyun. Bu tür şeylerle hiçbir bağlantınız olmasın. Bağlantısı olan Bu tür şeyler hakkında iyi bir şeymiş gibi konuşan, bu tür şeyler hakkında en ufak bir yumuşatma yapan, dalga geçen, atıyorum en ufak, bakın en ufak bir yumuşatma yapan kişileri hayatınızdan anında çıkarın. Bu tür insanlar size hiçbir şey kazandırmayacaklar. Hiçbir şey kazandırmayabilirler. Hatta daha da kötüsü sizin hayatınızı mahvedebilir. Sokaklar böyle insanlarla dolu. Sokaklar bu yüzden başka bahsettiğim insanlar yüzünden hayatı mahvolan insanlarla dolu. İnsanlara seslerini duyurabilmek için can atıyorlar. Ki onlar da aynı hatayı yapmasın. Sizler aynı hatayı yapmayın. Bu tür çok kötü şeyleri yumuşatan, bu tür şeyleri iyi bir şeymiş gibi lanse etmeye çalışan, bu tür şeyler hakkında çok övüngen, çok özendirici şekilde konuşan insanlarla aranızda hiçbir bağ olmasın. Gerekirse taşının, gerekirse yani aileleriyle konuşun, yakınlarıyla konuşun. Bir şekilde o insanlarla aranızda çok büyük bir uçurum koyun. O insanlarla hiçbir şekilde görüşmeyin. Hayatınızda böyle insanların yeri yok. Sağlığınız çok önemli. Sağlığınız her şeyden önemli. Lütfen. Ya en az lütfen beni dinleyin. Bir kişi bile bu söyledi, bir kişi bile beni bu durumda dinleyen bir kişi bile benim söylediklerimi ciddiye alır, dinlerse benim için, yani benim hayatımın amacı gerçekleşmiş oluyor zaten. Kendinize çok dikkat edin. Sizden değerli hiçbir şey yok. Sağlığınıza çok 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 büyük bir özen gösterin. Yediğiniz şeylere çok dikkat edin. Hiçbir şekilde sağlığın kaybedilmesi, bir hayatın kaybedilmesi bu kadar kolay olmamalı.
Hayatınızı siz belirleyin. Bu tür kötü alışkanlıklar değil. Hiçbir şeyin sağlığınızla ilgili bilincinizi kaybetmenize izin vermeyin. Kendinize çok dikkat edin. Umarım bir gün tanışırız.